Allah'a şirk koşmayacağına dair beş delil. Cehalet mazeret değildir. Allah'a şirk koşulması konusunda hiçbir insanın özrü yoktur. Ben cahildim diyemez, bilmiyordum diyemez. bir. Misak delili. iki. Allah'ın fıtratı. üç. Akıl. dört. Resullerin gönderilmesi. beş. Kitapların gönderilmesi. bir. Misak delili. Misak söz demektir. Allah'ın henüz bizi yaratmadan önce bizleri ruhlar aleminde var edip bizlerden sadece ona kulluk yapacağımıza dair Allah'ın bizden söz almasıdır. Araf suresi yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş dördüncü ayetlerde geçmektedir. iki. Allah'ın fıtratı. Allah'ın fıtratı El-Fatır isminin tecellisidir. Yeryüzünde bütün insanlar Allah'a şirk koşmama fıtratıyla yaratılmıştır. Rum suresi otuzuncu ayet. üç. Akıl.